Anne, anne bana yardım et, çok susadım.
Uzun süredir yol alıyoruz. Biraz dinlensek iyi olacak. Biricik oğlum, burada biraz dinlenip su içeceğiz.
Peki ne zaman varacağız anne?
Bir şey kalmadı oğlum. Suyumuz da bitti. Böyle giderse öleceğiz buralarda.
Hayır, hala bir ümidimiz var.
Ne ümidi, neler söylüyorsun?
Oraya bak. Kuşlar. Kuşları görüyor musun? Buralarda mutlaka bir vaha olmalı. Ümidini kaybetme, kurtulacağız. Kuşları takip edelim. Vaha buralarda bir yerde olmalı. Bir an önce yola koyulsak iyi olacak. Şehre doğru gitmeliyiz.